Arkadaşlar merhaba. Yasayla alakalı soru sordunuz. Ne zaman çıkacak? Kimler yararlanıyor? E, kim ne kadar cezaevinde kalıp ne kadar sürede çıkıyor? Hangi suçları kapsıyor? Tek tek soruyordunuz. Bakın haber programı hatta gerekçelerini de söylüyor. Kimler yararlanacak? Kim ne zaman çıkacak? Yasa ne zaman meclise geliyor? Gerçekten bu dilekçeye ulaşılmış. Adalet Bakanlığı AK Parti meclisine sunmuş. AK Parti'nin meclisinde şu an dediğim gibi hala e, meclise sunulmadı. Yani mecliste fakat gruplara sunulmadı. Haftaya gruplara sunulmaya başlanıyormuş pazartesi. Haberde zaten size tek tek söylüyor. Sonuna kadar haberi dinleyin bakın. Yarın bir gün yine soru sormayın. Kimler faydalanıyor, kimler faydalanmıyor. Haberde hepsini tek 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 anlatıyor size. Lütfen dinleyin haberi.
Efendim şimdi çok önemli bir haber izleyeceksiniz. Ardından da ayrıntılarına hakim olacaksınız. Yeni yargı paketindeki yeni infaz hükümleri. elli beş bin hükümlüye örtülü af. Kimleri kapsıyor? Kimler kapsam dışında kalıyor? Yeni İmralı süreciyle bağlantılı DEM Parti'nin hangi talepleri yine bu düzenlemenin içinde yer alıyor? Bakın karşımızdaki bilgi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde suç işleyenler altı yıl erken tahliye olacak. İnsan öldürme, cinsel saldırı ve uyuşturucu suçundan yatanlar da paketten yararlanacak. Now Haber'den Alican Uludağ'ın özel haberini izleyeceksiniz. Ardından da haberde yer alan bilgiler var. Bir de ek bilgiler var. İlk kez duyacaksınız. Önce haber.
Yargı reform strateji belgemizin ilk yasal düzenlemesi ceza adaletiyle ilgili olacak.
Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen yargı paketi taslağına Now Haber ulaştı. Aralarında cinayet, cinsel istismar gibi suçlardan hüküm giyenlerin de olduğu yaklaşık elli beş bin kişiye örtülü af geliyor. on iki yıl ceza alan bir hükümlüye dokuz ay cezaevinde kaldıktan sonra tahliye yolu açılıyor.
otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce işlenen suçların da Covid yasası kapsamına alınması ile ilgili bir talep var biliyorsunuz.
Yeni düzenleme otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenmiş suçlar nedeniyle cezaevinde olan hükümleri kapsıyor. Kapalı cezaevinden üç yıl erken açık cezaevine geçebilme hakkı getiriyor düzenleme. Asıl dikkat çeken madde ise cezasının sekizde birini cezaevinde geçirenlerin tahliye edilecek olması. Yani on iki yıl ceza alan bir hükümlü yaklaşık dokuz ay cezaevinde yattıktan sonra tahliye olacak. Düzenlemeden insan öldürme, yaralama, cinsel saldırı, çocukların cinsel istismarı, dolandırıcılık, hırsızlık, yağma, rüşvet ve uyuşturucu suçlarından hüküm giyenler de yararlanacak.
Terör örgütü üyesi Olmamakla beraber örgüt adına suç işleyenlerin e, örgüt üyesi gibi cezalandırılacağına yönelik hükmü Anayasa Mahkemesi iptal etmişti.
Paketteki kritik düzenlemelerden birisi de Anayasa Mahkemesi'nin iki kez iptal ettiği silahlı terör örgütü üyesi olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme maddesi. İptal edilen düzenlemede söz konusu suçun cezası beş yıldan on yıla kadar hapisti. DEM Parti de revize edilmesini istiyordu. Yeni düzenlemede cezanın sınırı bir yıldan beş yıla indiriliyor. Paketin yasalaşması halinde bu suçtan cezaevinde olanların tahliye edilmesi bekleniyor.
Cezaevinde bulunan hasta mapuslar başlığı.
Hasta hükümlerin cezasını evde çekmesini sağlayacak yasa maddesinin de kapsamı genişletiliyor. Mevcut uygulamada beş yıl ve daha az hapis cezasına mahkum olan hasta ya da engelli hükümlüler için uygulanıyordu konutta ceza çekme maddesi. Yeni yargı paketiyle on yıl ve altında hapis cezası olanlar konutta ceza çekme maddesinden yararlanacak. Yargı paketiyle suç örgütü kurmak ve üyesi olmak suçunun da cezaları artırılıyor. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmanın cezasının üst sınırı sekiz yıldan on yıla çıkarılacak.
Efendim şimdi yeni infaz hükümleri acaba neyi içeriyor? Hemen Ankara'ya dönelim. Now Haber yargı muhabiri Alican Uludağ bizleri bekliyor. Alican günaydın. Öncelikle e, haber için tebrik ederim. Önemli bilgiler de içeriyor yeni yargı paketi ve o yargı paketindeki yeni infaz hükümleri. elli beş bin hükümlüye örtülü af. Şimdi bu düzenlemenin içeriğini, en ince detaylarını bizimle paylaşmanı rica etsek. Nereden başlarsın?
Günaydın İlker Karagöz. Ee, öncelikle şunu hani vurgulamak gerekiyor. Ee, şimdi böyle bir teklif var ve bu teklif nerede, ne zaman çıkacak sorusu bütün e, cezaevindekiler ve onların yakınları doğal olarak dünden beri bana da soruyorlar, mail atıyorlar, e, Twitter hesabından yazıyorlar. Şu an teklif Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanmıştı. Şu an e, T B M M'de A K P Grup Başkanlığı'na teslim edildi bu teklif ve üzerinde e, A K P'nin uzmanları, e, yasama uzmanları çalışıyor ve bu hafta e, bugün e, meclise verilmesi beklenmiyor. Gelecek haftaya e, sarktığını öğrendim ve e, bu teklifle ilgili işte değişiklikler olacak mı, neler aynen e, devam edecek, bunlar belirlenecek ve ondan sonra A K P, A K P ve M H P milletvekillerinin imzasına açılarak e, T B M M Başkanlığı'na sunulacak ve kamuoyu e, bu bilgileri öğrenecek ama e, kamuoyu öğrenmeden önce Now Haber işte bu e, Adalet Bakanlığı'nın hazırladığı teklife ulaştı. Bu teklif özetle vurgulamak gerekirse şu an
Alican çok özür dilerim. O zaman elli beş bin mahkuma örtülü af bu başlığı attık. Ve bu düzenleme önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek mi diyeceğiz?
Evet, doğru, doğru bir tespit. Ee, yani şu an cezaevinde olan elli beş bin, yaklaşık elli beş bin hükümlüyü kapsıyor ama bu sadece cezaevinde olanları değil, e, biraz açmak gerekirse örneğin e, kimleri kapsıyor sorusuna yanıt verelim. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde suç işleyen, yargılaması halen devam eden herkesi kapsıyor bu infaz paketi. Peki infaz paketinde belli şartlar da var tabii. Her suç işleyen, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç öncesi suç işleyen bundan yararlanacak diye bir şey değil. Yasa teklifi belli şartlar arıyor. Örneğin diyor ki on yıl, on yıldan az ise cezasını bunun bir ayını kapalı ceza infaz kurumunda geçirecek ve açık ceza infaz kurumuna sevk edilmesine üç yıl ve daha az süre kalması gerekiyor. Bu on yıldan fazla cezası olanlar için ise kapalı cezaevinde kalması için üç ay, üç ay orada kalması gerekiyor ve üç yıldan az açık cezaevine sevk edilme süresi kaldıysa doğrudan açık cezaevine sevk ediliyor bu kişiler. Açık cezaevinde de üç ay kalma zorunluluğu var. Ondan sonra üç yıl erken denetimli serbestliğe sevk edilecekler.
Alican, oradaki simülasyonu bir kez daha anlatır mısın?
Yaklaşık olarak
on yıldan az ceza alanlar ne kadar sürede dışarı çıkacak? on yıldan fazla ceza alanlar ne kadar sürede çıkacak?
E, aslında şöyle var, e, nitelikli e, suçun nitelikli ola, halleri hariç e, adi suçlardan on iki yıl hapis cezası alanlar e, bir yıldan az cezaevinde kaldıktan sonra e, tahliye olacaklar. Bunu söylemek gerekiyor. Ama suçun nitelikli halleri, örneğin adam öldürme, uyuşturucu ise, uyuşturucu da ise değişiyor ama sonuç itibariyle siz altı yıl e, ceza almışsanız e, hiç yatarınız yok gibi bir e, sonuca ulaşabiliyoruz. Doğrudan cezaevine çıkacak. E, tekrar vurgulamak gerekiyorsa otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde suç işleyenler halen cezaevinde olanlar olabilir ya da e, cezası kesinleşmemiş olanlar olabilir. on yıldan cezası az ise bir ayını kapalı cezaevinde geçirecek. on yıldan cezası fazla ise üç ayını kapalıda geçirmek zorunda ve e, açık ceza infaz kurumuna sevk edilmesine üç yıl ve daha az süresi kalmışsa açık cezaevine sevk ediliyor. Ve daha sonra açık cezaevinde de üç ay kalmak zorundalar.
Evet.
üç ay kaldıktan sonra e, cezaevinden dışarı çıkabilecek. Peki bundan, bu e, düzenlemeden kimler yararlanıyor? E, yani ter, terör, e, işte anayasal düzene karşı suçlar, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar gibi e, suçları işleyenler bundan yararlanmayacak.
Kimler yararlanıyor?
Peki kimler yararlanacak? E, diğer adi suçların hepsi işleyenler hepsi yararlanıyor. Örneğin adam öldürme, cinsel suçlar, uyuşturucu, dolandırıcılık, hırsızlık, aklınıza gelebilecek kasten yaralama, bütün suçlardan cezaevinde olanlar bu e, düzenlemeden yararlanıyor. Bir de e, elli beş bin hükümlü yararlanacak demiştik. Şu an cezaevinde olup cezasını kesen, kesinleşenler, yani cezasını yatanlar. Aslında bu örtülü af çok daha geniş bir e, kesimi ilgilendiriyor. Şöyle anlatmak gerekiyor. iki bin yirmi iki tarihinde örneğin e, bir milyon sekiz yüz bin dava açılmış ve sekiz yüz altmış yedi bin mahkumiyet kararı çıkmış. Şimdi bu sekiz yüz altmış yedi bin mahkumiyet kararının hepsi şu an kesinleşmiş değil. Peyderpey davası devam edenler ve kesinleşecekler olan da var. O yüzden hani biz tam sayıyı bilmek de mümkün değil. Sadece cezaevinde şu an halen olup yatan elli beş bin, elli beş bin kişinin tahliye olacağını biliyoruz. Ama cezası kesin bu süreç içinde kesinleşip cezaevine girenler bu koşulları taşıyorsa bunlar da tahliye edilecek ve e, sayı çok daha katlanacak. Bir de tabii e, bu mükerrirler var. İkinci defa mükerrir olanların durumu da merak ediliyor da bunlar da e, e, bu taslakta var. Onlar normalde e, ikinci defa suç işlediği için cezasının tamamını infaz ediliyordu. Şu, bu yeni taslakla dörtte üçünü e, cezaevinde e, geçirdikten sonra tahliye imkanına kavuşacak. E, bunun yanında bir de şöyle bir ayrıntı var. Tabii bir yandan cezaevleri boşaltılırken bir yandan da e, herkesin cezaevine girmesinin önünü açacak bir düzenleme de pakete eklenmişti. Bunu Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da açıklamıştı.
Nasıl? Nedir o?
Örneğin artık bir kişi e, ceza aldıysa, örneğin eskiden mevcut uygulamada iki yılın altında ceza alıyorsanız cezaevine hiç girmiyorsunuz. Girdi, girdi çıktı yapıyorsunuz. Ama artık yeni yargı paketine göre aldığınız cezanın yatarının sekizde birini cezaevinde geçirmek zorundasınız. Geçirmeden tahliye olamazsınız. Örneğin e, biz gazeteciler açısından düşünelim. E, herhangi bir davadan sekiz ay hapis cezası aldık ve ertelenmedi. Biz bunun bir ayını cezaevinde geçirmeden e, denetimli serbestlik hükümlerinden yararlanamıyoruz.
Şimdi o zaman sekiz ay mesela ceza verildi Alican.
Ama eskiden olsa zaten bir yıl altı.
Bunun bir ayını bir önceki düzenlemeye göre hiç yatılmıyor. Çünkü iki yıldan alt e, az bir e, süreydi. E, önceki düzenlemede ya da mevcut düzenlemede böyle bir şey yok ama sekiz ay ceza verildi. Bir ay cezaevinde kalınması gerekiyor. iki yıl ceza alındı. O zaman üç ay cezaevinde kalınması gerekiyor. Yani sekizde birini mutlaka cezaevinde yatılması gerekiyor.
Evet, böyle bir sonucu olacak. Tabii bu e, hani e, iktidar işte kamuoyunda infial yaratan olayların failleri işte cezaevine girmeden ya da ceza alsa bile cezaevine girmiyor, tepki çekiyor e, denilerek getirilmek isteniyor. Ama bunun tabii toplumsal muhalefete de olumsuz etkisi olacak. Dediğim gibi gazeteciler, sosyal medya kullanıcıları herhangi bir tweetten bir ceza aldığınız takdirde mutlaka sekizde bir oranında cezaevine gireceksiniz. Bu açık cezaevi de olabilir, E, kapalı cezaevi de olabilir. Tamamen bu infaz hesaplaması ile ilgili bir şey. Tabii e, bu
Ama Alican, diğer taraftan da elli beş bin hükümlüye örtülü af diyoruz. Belki sayı daha da fazla olacak. Burada o örtülü aftan faydalanacak olanların altını bir kez daha çizer misin? Hani bir itiraz sebebiyle iki yılın altında az ceza verilirken hani gazeteciler açısından ya da toplumsal muhalefet açısından bir tartışma yaratabilecek bir düzenleme görünümü varken yeni düzenlemede, e şimdi o yine yeni düzenlemede kimler dışarı çıkıyordu?
yani saymak gerekirse işte insan öldürme, yaralama suçları, e, uyuşturucu, cinsel suçlar, e, hırsızlık, e, mal varlığına karşı suçlar, e, uyuşturucu, e, dolandırıcılık, yani aklınıza gelebilecek bütün suçlar yer alıyor. Sadece terör ve darbe gibi e, devlete ve anayasal düzene suç karşı suçların e, hükümlüleri, failleri e, bundan yararlanmayacak.
İşlenen suçlar.
Ya şöyle bir e, mesela cinsel suçlar diyoruz ama bu basit bir şey değil. E, ciddi anlamda cezaevlerinde cinsel suçlardan yatanlar var. Ben yayına çıkmadan önce cinsel suçlardan Türkiye'de kaç kişiye dava açılmış onun istatistiklerine baktım. Örneğin iki bin yirmi dört rakamlarına göre iki bin yirmi dört yılında yüz yirmi üç bin kişi hakkında cinsel dokunulmazlığa karşı suçlardan e, kişi şüpheli. Bunlardan kırk bin kişiye dava açılmış ve bunun on beş bin şüphelisi çocukların cinsel istismarı suçundan hakkında dava var ve on beş bin kişi cinsel suçlardan mahkum olmuş. Yine bunun yedi bin üç yüz onu çocukların cinsel istismarı, yani çocuklara karşı istismardan mahkumiyet almış. Yani iki bin yirmi dört yılında yedi bin rakam. Bu çok ciddi bir rakam ve bunu geriye doğru yürüttüğümüz zaman örneğin otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi öncesinde bu suçlarda benzer rakamlar var aslında. Çok değişen bir durum yok ve bunlar e, bu infaz paketinden yararlanacak. E tabii şu da var, hani kader mahkumu dediğimiz cezaevinde yatan gerçekten suç işlemediğini düşünerek yatan insanlar var. Bunlara sözümüz yok ama bir yandan da şöyle düşünmek gerekiyor. Bu suçun mağdurları var. Yani Ee, örneğin adam öldürme ve yaralama suçları Türkiye'de çok arttı. Cinsel suçlar arttı. Bunların bir de mağdurları var ve evinde oturuyor ve faillerinin dışarı çıkacağını düşünüyor.
Peki Alican, bir soru sorabilir miyim? Hükümetin, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ifadesiydi. Devlete karşı işlenen suçlar, belki biz orada devreye girebiliriz. Ama kişilere karşı işlenen suçları biz nasıl affedebiliriz? Bunu da söylemişti. Yani burada e, bazı kişiler kader mahkumları, onları dışarıda bırakarak e, konuşuyoruz aslında. İşte bazı kişiler, elli beş bin kişi, kim bilir kaç bin kişi, onlar mağduriyetle yaratarak yaratmışlardı geçmişte. Nasıl olacak da dışarı çıkacaklar? Nasıl affedilebiliyorlar?
Yani bu infaz paketi, yeni yargı paketi aslında geçmişte Covid düzenlemesiyle bu bir getirilmişti. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle cezaevinde olanlar yararlanmıştı. O dönem işte eşitliğe aykırı denilerek şimdi o tarih itibariyle öncesinde suç işleyenler de buna dahil edilmişti. Tabii suçun failleri açısından ürkütücü bir şey. Örneğin kadın cinayetlerini düşünelim. Herhangi bir fail sanığın savunmasıyla, beyanıyla bazen tahrik, tahrik veya iyi hal indirimleri uygulanıyor ve on sekiz yıl, on dört yıl hapis cezaları veriliyor. Ve siz düşünün ki o kadın cinayetinin faili bugün cezaevinden çıkmaya hazırlanabiliyor. Onun hesabını yapıyor ve öldürülen kadının yakınları açısından düşünün. Ya da e, kadın yaralı kurtulmuştur ve failinin dışarı çıkacağını şu an düşünüyor ve onlar açısından da ciddi bir huzursuzluk kaynağı. Ee, yani bir kesim açısından belki evet e, olumlu bir gelişme ama bir yandan da suçun mağdurlar açısından ürkütücü.
Alican, Alican şimdi şöyle yapalım. Bu düzenleme cezasızlık algısını bir kere ortadan kaldırır mı kaldırmaz mı? E, onu da sormak istiyorum sana. Sonra yeni İmralı süreciyle bağlantılı DEM Parti'nin hangi talepleri bu pakette yer alıyor? Hasta tutuklular meselesi, sonra evde infaz uygulamasının kapsamı, bu da genişletiliyor. Hangi suçların cezası arttırılıyor? Bunların tüm detaylarını Now Haber'den, yargı muhabirimiz Alican Uludağ'dan almaya devam edeceğiz.